Eylem? Eylem içeride mi?
Tabii ki hayır. Anneannem etrafı toparlarken alıp buraya koymuştur mantıken.
Baba niye titriyorsun ya?
Heyecandan milletvekilimiz gelecek ya, panik oldum.
Eylem nerede ki acaba?
Birçok giden memnun ki yerinden <laughs> dönen yok seferinden.
Anlamadım. Eylemle röportaj çözecektik de. Nerede o ya? Merak ettim.
Yani muhakkak huzurlu bir yerdedir.
Öf, dur bakayım. Eylem!
Bağırma Nur hayatım öyle eylem diye. Sinirim oynadı.
Bir gün öldüreceğiz sen bu kızı ha. <laughs> İsmi bile hoplatıyor bunu. Uykusuna uykusuna boğacak. Böyle bir gıcık olmak yok. <laughs> Haydi ben alışverişteyim.
Ah, evet. Gerçekten Eylem nerede?
Yani onun belli bir yeri yok ki yani öyle <laughs> seyyar olarak.
Ne yapacağınız Eylem'i?
Ee, ya röportajda bir iki bir şey söylemeyi unutmuşuz. Kayıt cihazını alıp gelebilirse.
Ha, kayıt aleti bende.
Ha. Ee...
Ben geleyim diyeceğim ama.
Tabii oğlum git neden gitmiyorsun? Bak Emir abinler, Açıl ablalar davet ediyorlar. Selahattin, birini çağıralım.
İmam.
Yok, hani böyle cinayetlerden sonra filmlerde falan özel uzman temizlik ekipleri falan oluyor ya.
Ha, internetten bakar buluruz. Lan bize kaçak çay lazım olsa adamını bulamayız biz. Öyle sazan bir hayatımız var.
E ne yapacağız? Hop! Ne oluyor ya?
Gülistan, sizin odayı silivereceğim. Bir bura kaldı.
Gerek yok anne, temiz burası.
Gülistan, az çık bak bir şey söyleyeceğim. Kız bana bak çaktırma. Nur Hayat'a gelen hediyelere dayanamadım. Azıcık el koydum.
Hayda of!
Ay bir gümüş tepsi gelmiş böyle kalkmalı falan.
Tamam anne, bakarız sonra. Haydi giyineceğiz biz, haydi, haydi.
Burada bekliyorum. Sileceğim orayı. Baban adamları evi gezdirecekmiş. Dekorasyonu falan görsünler dedi.
Hey Allah'ım ya, Buckingham Sarayı'nın burası nesini gösterecekmiş acaba?
Çamaşır suyu yapacağım orayı. Beş dakikaya kadar çıkmazsanız zorla girerim biliyorsun. Hastalık çocuğum, ne yapacaksın?
Gülistan, bu böyle olmayacak. Bu kızı hastaneye götürelim. Sen de polise her şeyi anlat. Niye kızı öldüresin ki canım? Belli ki planlı değil. Kaza kurşunu yırtarsın.
Sadece <clears throat> bu sabah Deniz'den Emre bu eylemi öldürmek istiyorum, katillerle empati yapıyorum dedim. Temin de Nur Hayat teyit etti. Yani sadece o şey olabilir.
Allah belanı versin Gülistan.
Deniz'den Emre'yi de öldürsek mi?
Ha, hazır elin alışmışken.
Ya niye böyle şeyler hep benim başıma geliyor Selahattin ya, ne de ya ben... Ay, ama bu bir rüya. Vallahi ben rüya görüyorum tabii. Çünkü bak Deniz'i böyle kafasında siyah dizi saçıyla gördüm ben. Bak saçma tabii işte bilinçaltımda ya. Bak belli. Bunların dizisi artı eylemi öldürme arzun birleşiği hop rüya. Tabii rüya. Rüya. Ay ay.
Nasıl rüya mıymış? Lan!
Allah ya.
Sayın vekilim, bekliyoruz efendim. Her şey çok güzel efendim. Hayatımızın en güzel günü.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.